Vatandaşlara daha konforlu hizmet verebilmek amacıyla çalışmalarını gerçekleştiren Balıkesir Büyükşehir Belediyesi, araç filosunun gücüne güç katıyor. iki Ağustos'ta temiz enerjiyle çalışan altmış beş otobüs ile iki engelli aracını tanıtacak olan Büyükşehir, dört Ağustos Çarşamba günü ise otuz hafriyat kamyonu, üç tır ve bir açık kasa yarı römorku hizmete alacak. Balıkesir Büyükşehir Belediyesi, şehre dört koldan hizmet vermeye devam ediyor. Sağlıktan çevreye, ulaşımdan altyapıya birçok alanda çalışmalarını sürdüren Büyükşehir Belediyesi, araç filosunun gücüne güç kattı. Ulaşım Planlama ve Raylı Sistemler Dairesi Başkanlığı bünyesinde hizmet verecek temiz enerjili, C N G sıkıştırılmış doğalgazla çalışan altmış beş otobüs, iki Ağustos Pazartesi günü saat on bir nokta sıfır sıfırda, Vergi Dairesi arkasında bulunan Büyükşehir Belediyesi otobüs garajında gerçekleştirilecek lansmanla hizmete alınacak. Çevre dostu, doğaya ve insana saygılı, yenilenebilir enerji kaynaklarına yönelen Büyükşehir Belediyesi, toplu ulaşımda enerji verimliliği ve emisyon azaltımı sağlayacak. Otobüslerde engelli bireylerin rahatlıkla ulaşım sağlayabilmeleri amacıyla engelli rampaları da bulunacak. Sürdürülebilir şehirler konseptini Balıkesir'de uygulayabilmek amacıyla yeşil ekonomiye geçişi kentsel ulaşımda uygulamaya koyan Büyükşehir Belediyesi, C N G yakıtlı araçlar için bir de dolum istasyonu kurdu. iki Ağustos'tan itibaren Balıkesir sokaklarında hizmet vermeye başlayacak olan temiz enerjili otobüslerle yıllık iki milyon altı yüz altmış bin altı yüz seksen sekiz virgül sıfır sıfır gram daha az karbon monoksit salınımı yapılacak. Çevre sağlığını ön planda tutan yeni otobüsler sayesinde hava kirliliğinin önüne geçilecek. Ayrıca otobüslerde engelli bireylerin rahatlıkla ulaşım sağlayabilmeleri amacıyla engelli rampaları da bulunuyor. Ayrıca aynı gün Sağlık ve Sosyal İşler Dairesi Başkanlığı'na bağlı olarak hizmet verecek iki yeni engelli aracının da tanıtımı yapılacak. Engelli araçları, Balıkesir Valiliği Açık Kapı Birimi ve Büyükşehir Belediyesi Çağrı Merkezi'ne gelen talepler doğrultusunda vatandaşların hizmetine sunulacak. Gerçekleştirilecek lansmanın hemen ardından belirlenen güzergahlarda, Büyükşehir Belediye Başkanı Yücel Yılmaz'ın da katılımıyla otobüslerle şehir turu yapılarak vatandaşlara tanıtılacak. Şehrin dört bir yanında yol yapım çalışmalarını gerçekleştiren Büyükşehir Belediyesi, Yol Yapım, Bakım ve Onarım Dairesi Başkanlığı'nda çalışmaların daha hızlı ve sağlıklı bir şekilde yürütülebilmesini sağlamak amacıyla ihtiyaç duyulan otuz hafriyat kamyonu, üç tır ve bir açık kasa yarı römorku da bünyesine katıyor. dört Ağustos Çarşamba günü saat on bir nokta sıfır sıfırda Vergi Dairesi arkasında bulunan Büyükşehir Belediyesi otobüs garajında tanıtılacak olan araçlarla yol yapım çalışmaları hız kazanacak.